Bu inanılmaz görüntüler İstanbul Arnavutköy'de çekildi. Arnavutköy'de güpegündüz yapılan göçmen kaçakçılığını gören mahalleli polise haber verdi. Bir araca bindirilen yaklaşık yüz göçmen polisin geldiğini görünce kaçmaya başladı. Kovalamaca sonunda yetmiş üç göçmen yakalanırken o anları mahalleli cep telefonuyla kaydetti.
Şuraya baba nasıl kaçıyorlar.
Vay, taşlıyorlar bir de. Ay, sürü gibi insan dolmuş burası.
Gündüz vakti göçmen kaçakçılığının adresi İstanbul Arnavutköy. Polisi görünce onlarca göçmen kaçmaya başladı. Kovalamaca saatlerce sürdü.
Polisler baskın yaptı ama içeride birileri var, şu an onlarla konuşuyorlar. Dorseli araç karşıtı. Şu an polisler onun peşinde.
İddiaya göre göçmen kaçakçılığı çetesi Arnavutköy'deki adresi şok evi, yani göçmenlerin geçici olarak kaldığı ev olarak kullanıyordu.
Yasa dışı yollarla İstanbul'a gelen bir grup göçmen Arnavutköy'de bulunan işte bu evde yaşıyorlardı. İddiaya göre Cuma günü o göçmenler için buraya bir kamyonet yanaştı ve yaklaşık yüz göçmen o kamyonete binerek buradan uzaklaştı.
Şuraya bak şuraya.
Gündüz vakti yapılan göçmen kaçakçılığı bir mahalle sakini tarafından cep telefonu kamerasıyla kaydedildi.
Şuraya baba.
Baktım tıra boyuna insanlar biniliyor. Arkalarında hep çantalar var. Bir de hepsi genç.
Durumu fark eden mahalleli hemen polise ihbarda bulundu.
İçeriye hızlı hızlı yüz kişi mülteci insan yüklediler. Ee, ihbar ettim ben. Bunun üzerine tırlar kaçtı zaten. Ekstradan bir daha ihbar ettim. Evin içinde insanlar vardı yakalansın diye.
Polislerin gelmesiyle birlikte hareketli anlar yaşandı. Onlarca göçmen bir anda kaçmaya başladı.
Çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine bu noktaya çok sayıda polis ekibi sevk edildi. Yaşanan kovalamaca sonucu yetmiş üç göçmen yakalandı.
Şu an evin içinden hala çıkmak üzere polislerimiz.
Yakalanan göçmenler emniyete götürüldü. Ekipler şimdi kaçan o göçmen dolu kamyonetin peşinde.